Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ee, Pepe'den kaçıyoruz Roblox'ta. Pepe, evet arkadaşlar kaçıyoruz. Başladık, şimdi kaçalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Hem basalım buraya, ne diyor? İptalle yaptı arkadaşlar. Neyse ya, gidelim hemen kaçalım. Güvenlik kamerası da var. Hemen kaçalım arkadaşlar. Burada ne yazıyor? Şimdi gidiyoruz, tırmanıyoruz. Burada Pepe'ye benzeyen biri var. Bakayım. Hiçbir şey bilmiyorum ama ben gidiyorum arkadaşlar. Şuraya basıyoruz. Atlayalım, atlayalım, atlayalım. Hop hop. Elde şunu alıyoruz. Gidelim, gidelim. Vurduk arkadaşlar. Şimdi gittik. Gidelim bakalım. Pepe beni kovalıyor. Kaç kaç kaçın arkadaşlar. Ben nasıl buraya basacağım? Bastım arkadaşlar. Şimdi kaçmam lazım. Kaçalım kaçalım kaçalım. Bu ne be? Ya bunun yüzünden zamanımı boşa harcadım ya. Ay geliyormuş. Korktum. Bu, bu nereye kadar geliyor? Geldi. Arkadaşlar beni buraya kadar kovaladı. Neyse ben gidiyorum. Atlayalım. Ay atladık arkadaşlar. Gidelim bakalım. Niye geçemiyorum? Geçtim sonunda. Açalım burayı. Burayı açalım. Burayı açalım. Güzel. Gidelim. Gidelim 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 gidelim. Arkadaşlar gidiyoruz. Buraya bir yere geldik. O ateş çok tehlikeli. Korkarım da ateşten arkadaşlar. Şimdi burada zıplayalım. Zıplayalım zıplayalım. Zıplayalım. Zıplayalım zıplayalım. Ay düştü. Arkadaşlar ya çok korkunç bir de. Neyse gidelim gidelim. Gidelim gidelim. Atlayalım atlayalım arkadaşlar. Atlayalım. Atlayalım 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 atlayalım. Ah! Yine düştüm ya arkadaşlar, ben buraya geçemiyorum ya.
Her yere geçebiliyorum ama burayı sadece geçemiyorum arkadaşlar. Ne biçim bir elim, elim, elimin ayarını tutamıyorum arkadaşlar ben. Ya çok geriden atlıyorum ya da çok önden atlıyorum diye düşüyorum arkadaşlar. Bu kez gideceğim. Arkadaşlar beğenmediğiniz için böyle oluyor kesin. Ben bak şimdi bence beğendiniz diye geçeceğim. Bekleyin şimdi. Arkadaşlar bak beğendiniz, ben geçtim. Şimdi buradan da geçelim. Burada kırık var. Ha. Bu da bilirsin. Gidelim gidelim. Ve gittik. Şunun ağzına bakın arkadaşlar. Şöyle bir çıkmayacağız. Şimdi çıkamıyoruz. Şimdi çıkalım çıkalım. Oha. Burada ölmüyoruz. Oyunu yapamamışlar herhalde arkadaşlar. Düşünce bir şey olmuyor. Oradan geri tırmanabiliyoruz. Oo, bir yandan yürüyeceğim. Bir şey olacak mı bana? Ölüyormuşuz. Şimdi gidelim gidelim. Bir daha top gelsin, ondan sonra gideceğim. Acaba diğer karşıya kadar gidebilecek miyim? İnşallah giderim. Bir, iki, üç aşağı. Arkadaşlar başladık başladık. Şu an kendimden çok emin bir şekilde gidiyorum. Öldüm arkadaşlar. Çok emindim ama ya. Ama bir anda duracağım ya gerçekten bir merak ettim. Ölüyoruz ölüyoruz. Anladım. Niye? Sana oradan başlattı. Aa arkadaşlar son anda kurtuldum. Çok kötü. Geldi arkadaşlar, bir yere size göstereceğim bu arada. Siz biliyor musunuz bilmiyorum ama göstermek istiyorum ama buraya geçeyim ondan sonra. Şimdi geçtik. Yine şey top gelsin, benim orada yok herhalde. Dur bir bakayım. Her normalde bir şeyler oluyor, böyle zıplıyoruz geçiyoruz ama yok. Ay ya ama öldüm. Arkadaşlar neyse ben geçiyorum. Şimdi geçiyorum geçiyorum geçiyorum. Kaç kaç saattir geçemiyorum burayı ya. Yeter. Geçiyorum arkadaşlar. Beğendiniz kesin. Bu sefer geçiyorum. Bakın arkadaşlar siz beğenmediğiniz zaman ben geçemiyorum. Beğendiğiniz zaman geçiyorum. Şimdi bakalım burada biri var mı? Ben şu an burada birini göremiyorum. Ah. Pepe'nin arkadaşı bu. Ben hiç görmedim bunu Pepe'de falan izledim. Oha, burayı ne kadar kolay, kolay etmişler ya. Üç kapıdan çıkıp giriyoruz.
Şimdi gidelim. Buraya kadar gelmiyordur inşallah. Ay gelmiyormuş. Düşünce geliyor mu acaba? Evet bence geliyordur. Arkadaşlar şimdi şuraya mı giriyoruz? Ay az kaldı düştüm ya. Arkadaşlar şimdi asansörü bozacağız. Bozacağız. Çıkalım. Bozalım bozalım bozalım. Acaba bozuyor muyuz? Maalesef bozamadık. Keşke bozabilseydik ya. Şimdi içtim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bu videonun devamını istiyorsanız videoyu beğenin.